<laughs> Atla, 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 atla.
Dostlar herkese merhaba. Yine DUO SQUAT LİVİK'teyiz.
Watch out!
Herkese keyifli seyirler. Atladım oraya canım benim. Burası bizimdir. Tık tık.
Bizim mekan. O bir tabancayla vurdu adamı.
Abi o kadar açıp kill almadan loot yapmadım. Gece bende silah yok ha.
Tabancanın neyini beğenmedim.
Tabancam yok ki. Buldum onu, buldum onu.
Yok tabii ki seni kimse bayıltamaz demiyorsun Fatih abi.
Çünkü adamı yakaladım. Selam kardeş.
Bölgede kimse yok dedikten sonra iki kişinin daha gelme şekli.
Awesome.
Lan bu araya düşmeyeyim. Peki bu iki kişi nerededir? Geldikleri gibi giderler.
Bölgedeki oyuncu yedi diye.
Hadi canım.
Abi bir paraşüt sesi geldi.
Neredesin lan sen? Seni alırım.
Ya gelsene Fatih abi.
Awesome.
Onlara korku verdim.
Al işte verdim korkuyu Allah'ım ya.
Verdiğim korku işe yaramamış.
Ben orada fight yapıyorum insanlarla.
Ne? <clears throat> Burası Merkez Fight Club.
Verdiğim korku işe yaramamış.
Awesome.
Berlin Sert, Abiler Mert, İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fer, şimdi bittin sen. Dört kurşun 36 merkezden geliyorum.
Awesome.
Asım.
Selam kardeşim. Ne haber? Güle güle.
Head toward this point.
Ya adam
Beyzacığım biri var. Sen vurdun lan onu.
artık yok.
Helal olsun sana be.
Hem de götünden
Bayıldı ya la. Yazık değil mi la? Hep buraya iniyor.
denk geliyordu. Nerede ki?
Şurada.
Watch out!
Kendisi sattı. Ve iki kişi daha geldi Beyza. Bir kişi daha geldi. Beni vurabilirdi biliyor musun? Çok. Biri daha var.
Evet. Ne oluyor?
Vurdu beni Beyza. Ölme, dikkat et.
Vay be.
Ne oldu kız?
Ölme dikkat etme.
Ne diyeyim? Öl, öl geber mi <laughs> diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim kızım? Ölme dikkat et. <laughs> Ne diyeceğim başka? Ölme dikkat et bebeğim.
Vay be.
Kaskı da alayım.
Sen ölmezsin değil de vay be. Demek ki ben hep bayılan biriyim de dikkat etmem gerekiyor.
Ben bile ölebilirim yani. Burada.
Vay be.
Hayır hayır. Bu manada değil.
Anladım anlayacağım.
Manasını derin.
Teşekkürler.
Derin bir manalı bir şekilde söyle. Aha biri geldi.
Teşekkürler.
Hayırdır lan?
Biz burada inemedik ya.
Hadi gidelim aşağı, ortayı bırak ya.
Ve bir iki kişi daha var. Gel uçalım şöyle bir bakalım. Neredeler? Aha buradalar.
Neredeler? İşte oradalar.
Önümde. Gel oraya da gidelim Beyza. Berlin sert, abiler Mert'e.
İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir tüfer şimdi bittin sen.
O bizi çağırıyor biliyorsun değil mi? Bak görüyor musun? Nasıl korku verdim ona.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Hayır yani <laughs> hayır yani benim iyi oynamam diye senin korku vermiş olmam mı yani ya?
<laughs>
Bırak Fatih abi, istemiyorum artık.
Tabii. Bak korku verdim dedim ki bak benim yanımdaki dedim hani oyuncuya dedim bir şey yapma dedim.
Ben oynamak istemiyorum.
O da eli ayağı titredi. Sen de onu vurdun.
Felaket. Ha, öylelikle yani.
Tabii. Ortaya açıyor muyuz? Açmadan gidelim hadi gel.
Anladım.
Ortaya hediye ediyoruz.
Biri daha var.
Bir gezelim, bir uçalım gel.
Bir kişi daha var.
Gel uçalım bir. Şöyle bir. O aradan geçtim. Uçmasaydık daha iyiydi ya.
Neredesin kız?
Hadi gidelim hadi gel. Bir kişi için uğraşmayalım.
O aşağı atladı zaten.
Şuradan köşeden biz de atlayalım.
Watch out!
<laughs> Ben sana uçarım derken
Yani uçmak.
aşağı düştüm be, Allah kahretsin. Yetişemedim.
Şurada adamlar var.
Watch out!
Ay şuradan uçabilirim bir dakika.
Bezoşum. Bir an önce alanda yer tutmamız lazım.
Ya benim uçma şeyim yok. Hakkım.
Awesome.
Şurada enerji fullüm. Beyza inşallah alana düşmezsin.
Yok, ben alandayım.
Dikkat et.
Dikkat bizim işimiz yani.
Şu adam var, iki kere vurdum.
Nerede adam var?
Diğerleri nerede biliyor musun? Evdeler.
Bir kişi var.
Evet işte bu bir kişi evde. Evde mi?
Ya evde değilsin. Ses vermiyor. Bomba atayım.
Hadi geçmiş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
We are number one.